Merhabalar, Damla'nın Mutfağına hoş geldiniz. Bugün Tokat yöresinden size çok güzel bir sarma tarifi vereceğim. Muhteşem olan iç harcıyla çok güzel etli sarma tarifi vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu harç Tokat yöresine ait. İç harcımız bu şekilde. Bu şekilde satın aldığımız karışım olan sarma içimizi, iç harcımızı güzel bir şekilde ben içinden taşlar varsa onları temizliyorum. Ayıklayıp iç harcımı hazırlamaya geçiyorum. İç harcımdaki malzemeleri güzel bir şekilde hazırladım.
Kırmızı etimiz var, dana etimiz ve burgur, mercimek, mısır parçası, fasulye parçası, nohut parçası, kırmızı mercimek, yeşil mercimek, mısır. Bu harcımız bu şekilde satılıyor. Hazır bir şekilde. Bundan biz harç hazırlıyoruz ve sarmamızı hazırlıyoruz. Biber salçası ve domates salçası bir bardaktan sıvı yağ harcımızı hazırlıyoruz. Şimdi harcımızı yapmaya geçelim. Bir bardak yağımızı, sıvı yağımızı alıyoruz. Soğanlarımızı küçük küçük doğradık, hazırladık. 1 kilo soğan. Soğanımız birkaç dakika kavrulduktan sonra şekerimizi ilave edelim. 1 yemek kaşığı şeker. Şeker lezzet ve karamelize olmasını sağlayacak. Soğanın acısını alacak, daha lezzet katacak. 1 yemek kaşığı iç harcınızın miktarına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 1 kilo soğanımızı güzel bir şekilde küçük küçük olacak şekilde doğradık, hazırladık. Hazırlamış olduğumuz soğanı güzelce kavuralım ilk önce. Soğanlar suyunu salıp sonra güzel bir şekilde kavrulacak. 2 yemek kaşığı domates salçası, 1,5 yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Salçayı güzelce yağıyla soğanla güzel harmanlayalım. Kuru nane 1 yemek kaşığı. Hepsinden birer tatlı kaşığı olacak şekilde baharatları ilave ediyorum. Baharatlarını güzel bir şekilde kavuralım. Bu şekilde yaptığımızda sarmanın içi çok lezzetli oluyor. Sizin de denemenizi tavsiye ederim.
Altını kısıp ve diğer bütün malzemeleri eklemeye devam ediyorum. Yıkamış olduğumuz, hazırlamış olduğum harcın iç malzemesini ekliyorum.
Sizler videomu izlerken sizden çok küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olarak ve videolarımın sonuna kadar izleyerek ve sevdiğiniz, bildiğiniz kişilerle tariflerimi paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum.
İç harcımızı kalanını da ekleyip güzelce karıştırdım. Şimdi dereotu, yarım bağ dereotu ve yarım de maydanozu ilave ediyorum.
Sarma harcında dipnot size belirtmiş olayım. Benim iç harcımda 7 çeşit baharat evimde kalmamıştı. O yüzden ben 7 çeşit baharat ekleyemedim. Sizler bunu aktarlardan ve paketli ürünlerden kahvaltılık sos olarak satılıyor.
Şimdi altını kapatabiliriz.
Alırsanız içerisine çok lezzet katacak, daha lezzetli bir sarmanız olacak. Eklediğiniz zaman 7 çeşit baharat çok lezzetli bir sarma içi harcı elde etmiş olursunuz bu şekilde.
Altını kapattım. Soğuması için bir kaba alacağım.
Tüm malzemeyi güzel bir şekilde karıştırıp tenceremin altını kapatıyorum ve borcamımı geniş bir borcamıma soğuması için alıyorum. 5 litrelik derin bir tenceremin alt kısmına parça etlerimi tek sıra halinde diziyorum. İsterseniz etlerin altına gelecek şekilde yapraklardan, boş olan yapraklardan yapışmamasını sağlaması için de ekleyebilirsiniz. Daha sonra kemikleri yerleştirebilirsiniz. Ben yaprak yerleştirmeden kemikleri yerleştirdim.
Borcamıma doldurdum hepsini. Bu kadar iç hazırladım. Şimdi sarıyorum.
Yaprağımdan bir tane sap kısmını temizleyip bu şekilde bir miktar iç harcını yerleştirip sağdan soldan katlayıp direkt sarıyorum. Tekrar gösteriyorum. Bir miktar iç harcımı yerleştirip katlayıp sıkıştırıyorum. Kenarlarını toplayıp bu şekilde sarıyorum. Sağından solundan bu şekilde kenarlarını güzelce katlayalım. İç harcımızı yerleştirip sıkı bir şekilde saralım.
Kalem gibi çok güzel iç harcına yerleştirip güzel sarıyorum. Tokat yöresinde normalde bu harcı kalın bir şekilde tombul sararlar. Ama ben ince olarak kalem gibi sarmayı tercih ediyorum. Yaprağımızın sapını bu şekilde kırıp damar yüzeyi üste gelecek şekilde içte kalması için üste gelecek iç harcını yerleştirip sağını solunu güzelce katlayıp güzelce saralım.
İç harcını fazla yerleştirmeyelim.
Damarlar her zaman üste gelecek şekilde, içte kalacak şekilde yaprağımızın elinize dokunduğunuzda bunu anlarsınız.
Şişecek çünkü pişince taşma, patlama yapmasın.
Damar iç kısımda kalacak şekilde iç malzemeyi yerleştirip sıkı bir şekilde sarıyorum. Tekrar gösteriyorum. Damarından üste gelecek şekilde yerleştirip bir miktar iç harcımı yerleştiriyorum. Sağdan soldan katlayıp sıkarak güzelce sarıyorum. Bu sarmamızın Tokat yöresine ait iç harcı hazır olarak satılıyor. İsterseniz iç harcını bu şekilde evde de hazırlayabilirsiniz. Tabii ki nohudu ve fasulyeyi kırmanız biraz zor olacağı için onu isterseniz ıslatıp robottan geçirip ve diğer malzemeler zaten yeşil mercimek, kırmızı mercimek bütün olarak ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bu lezzetli sarmayı sizler de evde elinizin altında olan malzemeyi sadece fasulye ve nohudu ıslatıp ıslattığınız nohudu ve fasulyeyi rondoda robottan geçirerek küçültebilirsiniz. Diğer malzemeler burgur ve diğer kırmızı mercimek, yeşil mercimek bütün olarak hepsini ıslatmanız, yıkamanız yeterli. Tekrar kavuracağımız için, tekrar pişirme işlemi yapacağımız için haşlama yapmadan iç harcımızı hazırlayabiliriz. Bu sarmadaki en dipnot 7 çeşit baharat ve soğan kavurmamız ve de parça etleri tabanına yerleştirmiş olmamız. Bu şekilde çok lezzetli bir sarma oluyor. Tadı gerçekten şahane olan sarma harcımızı ve kemikli kırmızı etleri çok güzel lezzet katıyor. Kemikteki o kolajeni ve lezzeti sarmayla birleştiğinde çok şahane bir sarma elde etmiş oluyoruz.
Farklı, size farklı gelebilir ama Tokat yöresinde, Amasya yöresinde, Çorumlar, bu Erbaa, Tokat yöresine yakın çevreleri bu sarma harcını çok güzel bilirler. Bizlerin bu tatlara alışkın olduğumuz için size belki farklı gelebilir. Ama bu farklı olsa da çok lezzetli bir sarma harç hazırladığınızda bu sarmayı sizler de deneyip yapabilirsiniz. Bir kere farklı bir tada bir şans verebilirsiniz. Sizler de dediğim gibi ıslatarak, rondodan geçirip parçalayarak siz de bu sarma harcını elde edebilirsiniz. Bütün sarmaları bu şekilde hazırlayıp bitireceğiz. İç harcımız ve yaprağımız tam denk geldi. Yaprağımızı bidondan, tuzlu yapraktı. Ben yıkadım, ıslattım. Birkaç kere bekleterek tuzundan arındırarak ıslatmış olduğum yapraklarımı yıkadım. İç harcını içerisinde ekstra iç harcında karışıma dair sadece burgur eklemesi yaparak iç harcını çok güzel bir şekilde karışımımı hazırlamış oldum ve tüm malzemelerimi açıklamalar bölümünde ayrıntılı olarak ekliyor olacağım. Tüm sarmalarımızı annemle beraber birlikte çok güzel sarıp hazırlıyoruz. Ben tabakta bu şekilde sarıyorum. Sizler elde de sarabilirsiniz. Tombul olarak da sarabilirsiniz. Ben ince ince sarmayı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel incecik sarmalarımı elde ediyorum. Sizce elde sarmak mı kolay ya da bu şekilde sarmak mı kolay? Sizce yorumlara yazabilir misiniz? Annem bu şekilde elle sarmayı tercih ediyor. Ben de bu şekilde sarmayı tercih ediyorum. Daha sıkı bir şekilde bu şekilde masanın üzerinde iç harcını bu şekilde yuvarlayarak incecik sarmaları sıkı olarak elde ediyorum ben. Annem de elde sarmayı tercih ediyor. Bütün sarmalarımızın hepsini gördüğünüz gibi çok güzel pişireceğiz. Pişireceğimiz tenceremizin içerisine tabanına yerleştirmiştik etleri. Sarmaları bu şekilde yerleştiriyorum. Bütün yaprakları çok güzel yerleştiriyorum.
Tadına doyum olmaz güzel sarmalar bu şekilde sizler de elde edebilirsiniz. Tenceremi doldurdum, bitirdim. Üzerine boş olarak yapraklardan bu şekilde yerleştiriyorum. Üzerine bu şekilde yapraklarla kapatıyorum. Tarifimde kullandığım malzeme listesini tüm olarak açıklamalar bölümüne ayrıntılı olarak ekleyeceğim. Sizler oradan göz atabilirsiniz. Sarmalarımın üzerini kapatıp tenceremin en üstüne bu şekilde güveç kapağı kapatarak yerleştirdim. Ve tüm olarak kalan yapraklarımı da kalan yaprakları bu şekilde poşetleyip havasını çekerek buzluğuma kaldıracağım. Kalan yaprakları da bu şekilde güzelce sıkı olarak bu şekilde yerleştiriyorum. Tencereme bu şekilde buzlu olarak direkt pişireceğim zaman buzlu olarak direkt tencereye bu şekilde yan olarak yatırıyorum. Dik dik olarak pişiriyorum. Bazen ani misafir geleceği zaman çok kolaylık oluyor ya da çocuklarımın bazen beslenmesine misafir geleceği zaman kolaylık oluyor. Ben buzluktan çıkartıyorum. Buzlu olarak direkt pişiriyorum. İsterseniz bir gün size ayrı olarak bu videosunu da yapabilirim. Ben üzerine yakın noktaya gelecek kadar su yerleştiriyorum. Yaprakların hizasına kadar suyu doldurdum ve altı kaynayana kadar kaynamaya başlayan şimdi sarmalarımızın gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra küçük ocağa alıyorum. En kısık noktaya yakın ağır ateşte çok yavaş bir şekilde en az 1,5 saat çok güzel bir şekilde pişmesini kontrol ederek 1 saat sonunda ben kontrol edip bir 20 dakika daha pişmesini sağlayarak en kısıkta çok yavaş olarak pişirmeye devam ettim. Sarmamız pişerken ben o arada son piştiğinde emin olana kadar pişirmeye devam ediyorum. Ben sosunu hazırlayıp üzerine dökeceğim. Tavamın altını açtım. Bir miktar yağ ekleyerek bir tane büyük soğanı rondodan geçirdim. Çok güzel bir şekilde soğan karamelize olana kadar güzelce kavuracağım. Kavurduğum soğanımın içerisine baharat ve salçayı ilave ederek üzerine dökeceğim.
Benim evde 7 çeşit baharatım olmadığı için 7 çeşit baharat ekleyemeyeceğim. Elinizde evde varsa kesinlikle bu sarma içinde olması gereken, en olması gereken sarma baharatı 7 çeşit kahvaltılık baharat olarak satılıyor. Bu baharat çok lezzet katıyor bu sarmamızda ve diğer sarma harçlarımızda da aynı şekilde 7 çeşit baharatınızı bu alışkanlık yapın. Gerçekten sarmanız daha lezzetli olacak. Soğanlar gördüğünüz rengi alana kadar kavuruyoruz. 1 yemek kaşığı salçayı ilave ederek tuzunu ve biberi ekleyerek bu sosu hazırlayıp üzerine döküyoruz. Baharatım olsaydı bu sosun üzerinde sosla bu şekilde kullanacaktım. 7 çeşit baharatım olmadığı için sos da ilave etmeden bu şekilde hazırlayacağım. Bir 10 dakika daha bu şekilde kaynatıp altını kapattım. 10-15 dakika dinlendirdiğim sarmalarımı borcamıma bu şekilde servis için hazırladım. Sarmalarımdan birkaç tane alarak ve bir tane eti alarak pişmişliğini size göstereceğim. Gördüğünüz gibi sarmalarım kesinlikle dağılmadan çok güzel lokum gibi pişti. Etler de gördüğünüz gibi etimiz de çok güzel pişmiş. Sarmayın görüyorsunuz içini. Gördüğünüz gibi içi pişmiş, çok güzel dağılmadan, patlamadan çok güzel sarmalarımız bu şekilde pişirmiş olduk. Tek başına bir ana yemek, eti ve sarma çok güzel pişti. Olmazsa olmazı yufka ekmeği ve soğanla gerçekten çok yakışıyor. Acaba bu sarmayı hangi yöreler yapıyor? Lütfen yorumlarda yazar mısınız? Bir dahaki güzel farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Mutfağınızın bereketi, elinizin lezzeti hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.